Merhaba arkadaşlar. Bugün çok sık karşılaştığımız start verememe nedenlerinden bir tanesi olan 27 nolu terminali aktif etmeme. Şimdi 27 nolu terminal ne demek? Fabrikalarında Coast Inverse denilen aslında serbest duruş ya da sürücü enable etme anlamına geliyor. Biz 12 ile 18'i köprülediğimiz zaman cihaz start almıyor diye şikayetle karşılaşabilirsiniz. Burada önemli olan nokta 27'yi sürekli kontrol etmeniz ya da parametreden kapatmanız. Şimdi ben size bir örnek göstermek istiyorum. 12-18'den ben start veriyorum. Start veriyorum ancak auto on modundayım ve start vermeme rağmen cihaz start almıyor. Çünkü serbest duruşta. Ben 12 ile 27'yi köprülersem burada olduğu gibi cihaz start alacak. Çekersem serbest duruşa geçecek. Tekrar verirsem cihaz start alacak. Bu ucu serbest duruş için de kullanabiliriz aynı zamanda ama sürücüyü enable etme anlamına geliyor. Parametreden ise şu şekilde değiştireceğiz. 5-12, pardon, 12 parametresini 2 default'unda gelir. Biz 0 yaparsak bu özelliği kapatmış oluyoruz. Yani sadece start stop sinyali aktif olarak cihazı çalıştırabiliriz.